1994 Formula 1 sezonu. Tarih boyunca unutulmayacak skandallarla ve trajedilerle dolu bir yıl. Bu sezon sadece motor sporları tarihinin en büyük kazalarından ve can kayıplarından bazılarına değil, aynı zamanda FIA'nın tartışmalı kurallarına ve takımlar arasındaki teknik rekabetin doruğa ulaşmasına tanıklık etti. Tüm bu unsurlar 1994 sezonunu Formula 1'in belki de en karanlık yılı haline getirdi. Gelin bu dönüm noktası niteliğindeki sezonun tüm detaylarına birlikte göz atalım. 1. Bölüm: Sezona giriş ve yeni kurallar. 1994 yılı Formula 1 için devrim niteliğinde bir dönemi temsil ediyordu. FIA yani Uluslararası Otomobil Federasyonu 1993 sezonunun sonunda güvenlik önlemleri, rekabeti arttırma ve maliyetleri düşürme amacıyla çeşitli teknik düzenlemelere gitti. Ancak bu düzenlemeler sezon boyunca tartışmalara neden olacak ve bazıları tarafından kazalara davetiye çıkarmakla suçlanacaktı. Bu yeni kuralların en önemli değişiklikleri şunlardı. 1. Aktif süspansiyonların yasaklanması. Takımlar artık otomobillerin yerden yüksekliğini elektronik olarak ayarlayan aktif süspansiyonları kullanamayacaktı. Bu aerodinamik performansı doğrudan etkileyen bir unsurdu. 2. Çekiş kontrol sistemlerinin kaldırılması. Motor gücünü elektronik olarak sınırlayarak lastik patinajını önleyen çekiş kontrol sistemi de yasaklandı. Bu durum araçların kontrolünü de zorlaştırdı. Ve 3. ABS fren sisteminin yasaklanması. Elektronik fren kontrolü sağlayan ABS sistemlerinin kaldırılması pilotların daha dikkatli ve hassas fren yapmasını gerektirdi. Bu değişiklikler takımlar ve pilotlar için büyük bir adaptasyon süreci gerektiriyordu. Bu kuralların getirilme amacı araçların elektronik yardımlarını kısıtlayarak sürücü yeteneğini daha ön plana çıkarmaktı. Ancak bu kararların ardındaki iyi niyet sezon boyunca yaşanan ciddi kazalar ve can kayıplarıyla gölgede kalacaktı. İkinci bölüm: Senna ve Schumacher'ın rekabeti. 1994 sezonu iki büyük ismin rekabetine sahne olacaktı. Ayrton Senna ve Michael Schumacher. O dönemde Senna 3 dünya şampiyonluğu kazanmış ve kariyerinin zirvesinde olan bir efsaneydi. Williams takımıyla 1994 sezonuna şampiyonluk favorisi olarak başlamıştı. Diğer yandaysa genç bir yetenek olan Schumacher, Benetton takımıyla yükselişteydi. Sezonun ilk yarışı olan Brezilya Grand Prix'sinde Ayrton Senna yarış dışı kalırken Schumacher kazandı. Bu Senna için büyük bir hayal kırıklığıydı. İkinci yarış Japonya'daki Pacific Grand Prix'sinde ise Senna daha ilk turdan yarış dışı kaldı. Schumacher ise bir kez daha kazandı. Bu gelişmeler Senna'nın üzerindeki baskıyı arttırdı. Senna bu sezonun başındaki sonuçlardan son derece rahatsızdı. Williams'ın FW16 aracı aktif süspansiyonların yasaklanması sonrası dengesiz bir performans sergiliyordu ve Senna bu duruma uyum sağlamakta zorlanıyordu. Diğer yandan Schumacher'in Benetton'ı ise daha dengeli ve hızlı görünüyordu. Tüm bu gelişmeler Imola'ya geldiğimizde dramatik bir şekilde sonuçlanacaktı. 3. Bölüm: Imola Faciası. Formula 1 tarihinin belki de en trajik hafta sonu 1994 San Marino Grand Prix'si sırasında Imola'da yaşandı. 29 Nisan 1 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşen bu yarış hafta sonu önce yaralanmalarla başladı, ardından can kayıplarıyla sonuçlandı. 29 Nisan Cuma günü antrenman turlarında genç Brezilyalı pilot Rubens Barrichello ciddi bir kaza geçirdi. Barrichello, Variante Bassa şikanında hızla bir bariyere çarparak havaya fırladı. Araç ters dönüp lastik bariyerlerin üzerine düştüğünde Barrichello baygın haldeydi.
Neyse ki kazadan sağ kurtuldu ancak bu kaza hafta sonunun ne kadar tehlikeli olabileceğine dair ilk işaretti. Peki bu işaret FIA'yı harekete geçirdi mi diye soracaksanız hayır. Ertesi gün 30 Nisan Cuma günü sıralama turlarındaysa Formula 1 dünyası şok edici bir trajediyle sarsıldı. Avusturyalı sürücü Roland Ratzenberger, Villeneuve virajında aracının ön kanadını kaybederek büyük bir hızla bariyerlere çarptı. Çarpışmanın şiddeti o kadar büyüktü ki Ratzenberger olay yerinde hayatını kaybetti. Bu 1982'den bu yana bir Formula 1 yarışında yaşanan ilk ölümcül kazaydı. Pist üzerinde bir pilotun hayatını kaybetmesine şahit olmak tüm Formula 1 camiasını derinden sarstı. FIA bu kazadan sonra güvenlik önlemlerini sıkılaştırmak adına çeşitli düzenlemeler yapmayı düşündü ancak tüm gözler pazar günü yapılacak yarışa çevrilmişti. FIA önlemleri arttırmayı düşüne dursun, ne yazık ki felaketler henüz bitmemişti. Pazar yarış günü. 1 Mayıs 1994 Formula 1 tarihinin en karanlık günlerinden biri olarak hatırlanıyor. Özellikle Ratzenberger'in kazasından sonra Senna güvenlik konusunda ciddi endişeler yaşıyor ve FIA'nın güvenliği artırması konusunda uyarılarda bulunduğu söyleniyordu. Pistlerde bariyerlerin iyileştirilmesi, kaçış alanlarının artırılması ve daha etkili koruma yöntemleri getirilmesini dile getirmişti. Hatta söylentilere göre bu durumu Pilotlar Birliği'ne taşıyacak ve FIA ile özellikle güvenlik konusunda toplantılar yapacaktı. Ancak buna fırsatı olmadı. Yarışın başlamasıyla birlikte Senna bir kez daha liderlik için mücadele ediyordu. Ancak 7. turda Tamburello virajına girerken aracının kontrolünü kaybetti. Williams FW16 aracı yaklaşık 211 km hızla beton bariyerlere çarptı. Telemetride Senna'nın 309 km ile viraja girdiği, sert bir fren yapıp iki kez vites küçülttüğü ve ardından 211 km hızla duvara çarptığı görüldü. Kontrolünü kaybeden Senna aracını bariyerlere büyük bir hızla çarptı. Kazanın etkisiyle aracının ön süspansiyonu kırıldı ve süspansiyon çubuğu Senna'nın kaskını delip başına isabet etti. Yapılan tüm müdahalelere rağmen Senna kazadan kurtulamadı ve hayatını kaybetti. Dönemin Williams mühendisi Adrian Newey ise kazayı şöyle anlatıyor. Aracımızda hidrolik direksiyon vardı. Direksiyon torku ön aks sensörleri tarafından ölçülüyordu ve konum sensörü yoktu. Hasarlı elektronik modülden elde edebildiğimiz verilerde şunu gördük. Direksiyon torku aniden dramatik şekilde dalgalanmıştı. Bir yandan bu veri direksiyon kolonu arızası olarak yorumlanabilirdi ancak Ayrton yarım saniye daha tam gaz gitmeye devam etti. Sonrasında basıncı %50'ye düşürdü ve sonunda gazı tamamen kesip fren yaptı. Mantık, direksiyon arızalansaydı hemen frene sonuna kadar basması gerektiğini söylüyor. Schumacher'in aracındaki kamera aracımızın arkasının koptuğunu gösteriyor. Ayrton çabucak çizgisini düzeltiyor ancak sonrasında pist dışına fırlıyor. Benim teorim bu. Kazanın ardından İspanya ve Kanada Grand Prix'lerinde anında değişiklikler yapıldı. İyileştirilmiş bariyerler, yeniden tasarlanan pistler ve lastik bariyerleri, daha yüksek güvenlik standartları, sürücü kokpitinde daha yüksek eşikler ve 3 litrelik motorlara sınır getirildi. Ancak bunların hiçbiri tarihin en iyi pilotlarından birini kaybettiğimiz gerçeğini değiştiremezdi. Ayrton Senna'nın hayatını kaybetmesi sadece Formula 1 camiasını değil, tüm dünyayı yasa boğdu. Senna sıradan bir Formula 1 pilotu değil, gerçek bir figürdü. Bu trajedi spor dünyasında bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Senna milyonlarca insan için bir idol ve yarış tarihinin en büyük yeteneklerinden biriydi.
4. Bölüm: FIA'nın müdahaleleri ve skandallar. Senna'nın trajik kaybı ve Imola'daki diğer kazalar FIA'yı sezonun geri kalanında güvenlik ve teknik düzenlemeleri sıkılaştırmaya zorladı. Ayrıca hem basının hem de pilotların büyük baskısı vardı. Çünkü Imola'da ciddi bir kaza ve bir can kaybı görülmesine rağmen FIA yeteri kadar güvenlik önlemi almamış ve tarihin en ikonik pilotlarından birinin hayatını kaybetmesine sebep olmuştu. Ve bu sayede Formula 1 tarihinin en karanlık sezonunun altına imzalarını attılar. 1994 sezonunun ortasından itibaren FIA hem araçlardaki teknik ihlalleri daha yakından izlemeye hem de pist güvenliğine daha fazla önem vermeye başladı. Ancak bu süreçte Benetton takımı ve Michael Schumacher etrafında dönen olaylar sezonun geri kalanını daha da skandal dolu hale getirdi. Sezon boyunca Benetton takımına yönelik en ciddi suçlamalardan biri yasa dışı çekiş kontrol sistemini kullanmalarıydı. Benetton'ın FIA'nın koyduğu yasaklara rağmen bu sistemi kullanmaya devam ettiği iddiaları sezon boyunca tartışma konusu oldu. Schumacher'in dominant performansı ve Benetton'un hız avantajı diğer takımların şüphelerini arttırdı. 1994 Almanya Grand Prix'sinde yapılan bir inceleme sırasında Benetton'un aracında çekiş kontrol sisteminin izleri bulundu. Benetton ise bu yazılımı araca eklediklerini kabul etse de aktif olarak kullanmadıklarını iddia etti. Ancak FIA bu açıklamadan tatmin olmadı. Bu tartışmalara ek olarak Benetton takımına yakıt doldurma sırasında bir güvenlik cihazını çıkardıkları gerekçesiyle de soruşturma açıldı. Bu olay Jos Verstappen'in Hockenheim'deki korkunç pit stop yangınında gündeme geldi. Olayda Verstappen'in aracı yakıt sızması nedeniyle alev aldı ve takımın güvenlik kurallarını ihlal ettiği tespit edildi. FIA Benetton'a hakemleri dikkate almadığı için 500 bin dolar, buna ek olarak motor yönetim sisteminin kopyaları istendiğinde hemen göndermediği için de 100 bin dolar para cezası verdi. Sezonun en dikkat çekici olaylarından biri Schumacher'in aldığı cezalar oldu. Schumacher 1994 İngiltere Grand Prix'sinde siyah bayrakla diskalifiye edilmesine rağmen pit yoluna dönmeyi reddetti ve yarışa devam etti. Bu hareket FIA tarafından ciddi bir kural ihlali olarak değerlendirildi ve Schumacher'e 2 yarışlık men cezası verildi. Damon Hill Schumacher'in men edildiği 2 yarışı da kazandı. Ayrıca 1994 Belçika Grand Prix'sinde Schumacher'in aracında yapılan teknik incelemeler sonucunda tabanın aşırı aşındığı tespit edildi. Bu kurallara aykırı bir durumdu ve Schumacher bu yarıştan da diskalifiye edildi. Bu cezalar Schumacher'in şampiyonluk yarışında önemli ölçüde geri düşmesine neden oldu ve Damon Hill, Schumacher'in eksikliğinden yararlanarak sezonun bitimine 5 yarış kala puan farkını 21'e kadar düşürdü. 5. Bölüm: Şampiyonluk mücadelesi ve sezonun sonu. 1994 sezonu Michael Schumacher ve Damon Hill arasında büyük bir şampiyonluk savaşına sahne oldu. Hill, Williams takımının pilotu olarak Senna'nın kaybından sonra şampiyonluk mücadelesini devraldı. Schumacher'in aldığı cezalar ve Benetton takımının skandalları şampiyonluk mücadelesini daha da dramatik hale getirdi. Son yarış olan Avustralya Grand Prix'si bu mücadelenin doruk noktasıydı. 20 Kasım 1994'te sezonun son yarışı olan Avustralya Grand Prix'sine gelindiğinde Schumacher ve Hill arasında sadece bir puan fark vardı. Yarışı kazanan pilot 1994 Dünya Şampiyonu olacaktı. Yarış başladığında Schumacher pole pozisyonunda yer almasa da liderliği ele geçirdi ve yarışın büyük bir bölümünü önde götürdü. Ancak 35. turda Schumacher bir hata yaparak aracını duvara çarptı ve sağ ön süspansiyonunu hasara uğrattı. Bu noktada Hill Schumacher'e yaklaşmış ve onu geçmek için fırsat kolluyordu. Ancak Schumacher aracındaki hasara rağmen pozisyonunu korumak için mücadeleye devam etti. Hill Schumacher'in iç tarafına doğru bir atak yaptı fakat Schumacher Hill'in hamlesine agresif bir şekilde yanıt vererek aracını Hill'in Williams'ına doğru savurdu. İki araç da birbirine çarptı. Schumacher'in aracı havalanıp duvara çarparak tamamen yarış dışı kaldı ancak Hill'in aracı da ciddi şekilde hasar almıştı. Hill aracını pite getirmeyi başardı ancak aracın süspansiyonu tamamen kırılmıştı ve yarışa devam edemedi. Bu kazanın ardından her iki pilot da yarış dışı kaldığı için Michael Schumacher 1994 sezonunun dünya şampiyonu ilan edildi. Çarpışmanın sonuçları ve tartışmalar. Bu çarpışma o dönem büyük bir tartışma konusu oldu. Damon Hill ve Williams takımı Schumacher'in kasten çarpışmaya yol açarak şampiyonluğu kazanmak istediğini iddia etti. Schumacher ise çarpışmanın kasti olmadığını ve aracındaki hasar nedeniyle Hill'i fark etmediğini savundu. FIA olayla ilgili bir soruşturma başlattı ancak Schumacher'e herhangi bir ceza verilmedi ve şampiyonluk sonucu değişmeden kaldı. Schumacher'in bu şampiyonluğu Formula 1 tarihindeki en tartışmalı şampiyonluklardan biri olarak kabul ediliyor. Hill'in ve Schumacher'in bu çarpışması yıllar boyunca unutulmayacak ve spor severler arasında sıkça tartışılan bir olay haline gelecekti. Ayrton Senna ve Roland Ratzenberger'in kayıpları FIA'nın güvenlik önlemlerini artırmasına yol açarken Benetton'un tartışmalı teknik avantajları ve Schumacher'in şampiyonluk mücadelesi sezonun unutulmaz anlarından bazılarıydı. Bu sezon Formula 1 dünyasında güvenlik ve rekabet arasındaki ince çizginin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. 94 sezonunun tarihin en karanlık sezonlarından biri olarak tanımlanmasının en büyük sebebi elbette FIA'nın sorumsuz davranışları ve tutumlarıydı. Tarihin en iyi pilotlarından biri bariyerlerde yeteri kadar güvenlik önlemi alınmadığından dolayı hayatını kaybetmişti ve bu olay Formula 1'in geleceğini tamamen değiştirmişti. FIA yönetimi bir şeyleri değiştirmek ve güvenliği artırmak için birden fazla pilotun hayatını kaybetmesini beklemişti. 94'ten bu yana 30 yıl geçti. 2024 yılına geldik ancak bugün dahi hala FIA'nın büyük ihmalkarlıklarını görüyoruz. Çok uzak geçmişte değil. 2015'te Jules Bianchi'yi kaybetmemizin sebebi de yine FIA'nın Japonya'daki ihmalkarlığıydı. Hatta daha da yakın tarihe 2022 sezonuna baktığımızda yine Japonya'da Jules Bianchi'nin hayatını kaybettiği pistte tüm araçlar henüz pite dönmemişken içeriye yine forklift sokan aynı FIA'ydı. Umuyoruz ki artık keyif alarak izlediğimiz bu sporda daha fazla can kaybı görmeyiz. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.